Akif Beki, 25 Eylül 2024 Karar. Şu idam isteyenlere bakın hele siz. Duyan da infaz indirimlerini, fiili afları başkaları istedi zannedecek. Ülke Teksas'a döndü, Kemalist rejim suç makineleri üretiyor başlığı atan dahi var. Ümraniye'de polis Şeyda Yılmaz'ı şehit eden 19 yaşındaki Yunus Emre geçti, tam bir suç makinesi çıktı. Yargıda 19 dosyası, poliste 26 suç kaydı dururken sokakta serbestçe nasıl dolaşabiliyordu, ona şaşırıyoruz. Yahu son 4 yılda iki kez infaz indirimi düzenlemesiyle kimler sokağa salındı sanıyordunuz? 2020'de salgın patlayınca aşırı dolu cezaevlerini boşaltmak için erken tahliye kapısı açılmıştı. Hangi suçlar içindi bir bakın. 19 yaşındaki polis katili hangi suçlara bulaştıysa onlaraydı infaz indirimi. Peki hangi suçlara mı bulaşmış? Uyuşturucu, gasp, yağma, yaralama, hırsızlık, cinsel saldırı ve çocuk istismarı. İnfaz düzenlemesi devlete ve büyüklerine karşı düşünce, ifade suçlularını kapsamıyordu. Tutuksuz yargılanması gerekirken tutuklu yargılananları da. Ama asıl içeride tutulması gereken cinayet gibi suçlardan mahkumları kader kurbanı diye bırakıyordu. İnfaz indirimi 5 yıl ceza alana 3 yılda çıkma imkanı sağlıyordu. Önce kapalıya, oradan açığa, oradan da yallah ev iznine. Tahliyeleri 3 yıl erkene çekiliyordu. Aynı infaz indirimi 2023'te güncellenmedi mi? Ev iznine gönderilenlere 5 yıldan az cezanız kaldıysa hiç dönmeyin denmedi mi? Kim çıkardı, kim destekledi bunu? Unutmuş gibi şimdi idam isteyenler. Manisalı Necati bu af ve indirimler sayesinde ikinci kez cinayetten serbest kalıp üçüncü eşini de öldürerek tekrar içeri girmedi sanki. Teksas'a benzemek için her şeyi yapıp başka bir yere mi benzeyecektik? Polis katili siyah çöp poşetiyle hayvan taşıma aracına konarak adliyeye götürüldü. Adalet sistemindeki yanlışlık böyle kanun dışı muamele ve öfke gösterileriyle düzeltilebilir mi? Ülkeyi zaten adamına göre keyfi hukuk uygulamaları Teksas'a çevirmemiş gibi yapıyorlar bir de. Caydırıcı cezalar, eşit işleyen bir hukuk düzeni ve adil bir infaz sistemi getirmeden suçla etkin mücadele bu kadar olur işte. Polis katili suç makinesi 19 yaşındaydı. AK Parti Türkiye'sinde doğup yetişmiş, başka iktidar görmemişti. Yine de bu suç makinelerini üreten Kemalist CHP rejimi öyle mi? 2023'te çevrim içi müzik platformu Spotify'ın en çok dinlenenler listesini yazmıştım. İlk 10 rap parçalarının istilası altındaydı. Sözleri de ben burada kansızlarla savaşıyorum caney, sen neredesin aney türüydü. Müzik zevki, film ve dizi kalitesi, rol model çıtası bozula bozula buralara nasıl geldi? Gençleri sokak mafyasına özendiren kültürel çürüme, yozlaşma da Kemalist rejimin eseriydi herhalde.
Mehmet Akif'in bir kızarmaz yüz, bir yaşarmaz göz bütün sermayesi tarifi bile az kalır. Arsızlıkta başka bir aşama artık bunlarınki. Akif Beki.